Merhaba arkadaşlar, bu videoda soru sormaya ilgili bir alıştırma yapacağız. İlk cümleyle başlayalım. I am making a lot of noise. Çok fazla ses yapıyorum diyor. Bunu soruya çevireceğiz. Buradaki am başı alıyoruz. Sonra am I making a lot of noise diyoruz. Çok fazla ses yapıyor muyum? John is reading. Yani John okuyor, kitap okuyor anlamında. Yine is John reading diyoruz. Is başa geldi. Özne sonrasına, sonra da fiil olduğu gibi. You are watching the news. Yani haberleri izliyorsun diyor. Haberleri izliyor musun diye soracağız. Are you watching diyoruz. We are waiting in the right place. Yine bunu sorarken are'ı başa geliyor. Are we waiting in the right place diyoruz. Yani doğru yerde bekliyoruz diyordu. Soru sorarken doğru yerde mi bekliyoruz diyoruz. You are sitting here. Burada oturuyorsun. Are you sitting here? Bunların hepsi bu arada yes no questions. Yani cevapları evet ya da hayır olan sorular. Mesela çok ses yapıyor muyum diyor. Evet yapıyorsun ya da hayır yapmıyorsun diye cevaplanıyor. Aynı şekilde işte haberleri izliyor musun? Evet izliyorum ya da hayır izlemiyorum. Bunlara yes no question deniyor. David is enjoying his holiday. Yani David tatilinin tadını çıkarıyor diyor. Sorarken is David enjoying his holiday? Yani David tatilinin tadını çıkarıyor mu diye soruyoruz. It is snowing. Kar yağıyor. Is it snowing yapınca da kar yağıyor mu diye sormuş oluyoruz. The bus is stopping. Yani otobüs duruyor. Is the bus stopping diyoruz. Yani otobüs duruyor mu diye sormuş oluyoruz. I am reading at the moment. Şu anda okuyorum. Am I reading dediğimiz zaman ise am I reading at the moment dediğimizde de şu anda okuyor muyum diye soruyoruz. You are coming to the cinema tonight. Bu akşam sinemaya geliyorsun. Sorusu are you coming to the cinema oluyor. John and Sheila are going back to the beach. Yani John ve Sheila sahile geri dönüyormuş. Are John and Sheila going back to the beach diyoruz. Fred is eating a sandwich for lunch diyor. Yani Fred öğlen yemeği olarak sandviç yiyormuş. Sorarken is Fred eating a sandwich for lunch diye soruyoruz. Kontrol edelim. Herhangi bir yanlış yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.